Toplantı gerçekleştirdiler ama bu toplantıya köylüler alınmadı. Ayaküstü üç dakikalık bir görüşme oldu. Neler yaşandı dün?
E, toplantıya ben katılmadım. Kemal Baş katıldı. Kendisi size e, orada yaşananları aktarsın.
Lütfen buyurun.
Merhaba, ben Kemal Baş. <clears throat> Ulaştırma Bakanımız ayrı olarak bizi kaymakamın binasında altı kişilik bir grupla kabul etti. Kültür merkezinde farklı bir grupla konuştu. Ee, bizimle konuştu. Yalnız dün uğradığı çadırımızda, yani on dokuz gündür taş ocaklarına hayır diyen e, bir topluluk vardı karşısında. Köylünün hiçbiri zaten taş ocağını istemiyor. Ama maalesef bir grupla sanki her şey kabul edildi diye gösteriliyor. Oysa durum tamamen farklı. Biz konuştuk, kendisine altı kişilik bir grupla avukatımız yanımızda e, dava açılmış, konuşulmuş. Yalnız onların demek istediği on üç bin hektarlık bölüme e, taş çıkaracaklarını söylediler. İkinci bir projenin olmadığını, evet buyurun.
Kemal Bey, Kemal Bey, e, bir grupla görüştüler, sanki her şey yolundaymış gibi bir tablo çıkarttılar ortaya diyorsunuz. O grupta kimler vardı?
Evet.
Kimlerle görüştü bakan?
Köyün e, yani kendi herhalde taraftarları mı artık diyelim, ne diyelim. E, onların da taş ocağına ben hayır dediklerine inanıyorum ama e, köylülere herhalde bir yardımlar mı artık oluyor orada? Neler var iş yerinde? O grupta biz yoktuk o toplantıda. Bizi özel olarak e, yanına aldı. Özellikle muhalif olan e, zaten e, burada marjinal diye nitelendirdi. Oysa marjinal diye bir olay yok. Tamamen biz kendi köyümüzü savunuyoruz. Burada yabancı kimse de yok şu an yanımızda. Daha önceki ilk günlerde bizi evet destekleyen, yani gelip o doğa katliamına hayır diyen e, çevreci gruplarımız var. Fındıklı, Arhavi, bunlar da yine bu yörenin insanları. Ama biz tamamen kendi kendimizi burada sürdürüyoruz. Yani kendi Gürdereli insanlar kendi doğasını, yaşam alanlarının yok olmasını istemeyen bir grup var burada. Yani bu olaya karşı çıkan. O güzelim vadimize dokunmayın diye defalarca söylenildiği halde nedense bu taş çok daha değerli oluyor onlar için. Ee, bir yanlış projenin durması neden bu kadar bir zor? Gerçekten bu yaşam alanları neden talan ediliyor? Bir türlü anlamış değiliz.
Kemal Bey, siz bakanla görüştüğünüzde bakan size neler söyledi? Tavırları, yaklaşımı nasıldı?
Bakan kendileri kesinlikle bu taş ocağını yapacaklarını yani artık e, belirlediler. E, bizim zaten direnişlerimiz sürüyor. E, ama yalnız belirttiği şu oldu. Çünkü avukatımız da ve biz gerçekten dava da aç, açtık kendilerine. Ulaştırma Bakanlığı zaten e, şimdi davamız sürüyor. Ve buna rağmen hemen maldan böyle şey kaçırırcasına bir an önce tahribat yapalım, şantiye binalarımızı buraya kuralım. E, gerisi herhalde kolay olarak düşünüyorlar. Ama buradaki e, tabii endemik yapıyı falan hiç şey, bir şey düşündükleri yok. Gözlerimizin önünde e, hunharca yıkılan ağaçlar kökünden sökülerek deremiz tamamen kirletildi. Artık bunlar hep e, sosyal medyada yayınlandı ama gerçekten Ulaştırma Bakanı'nın o on üç bin hektarlık alanı e, yapacağız. İkinci bir projeyi uygulamaya sokmayacağız. Ondan zaten bahsettirmiyorlar. Ama o proje de var. Bu dosyanın içerisinde o proje de var, alınmış. Bu ÇED raporlar hep yirmi beş bin hektarlık bölümün altında alındığı için hemen uygulamaya sokabiliyorlar. Bunu e, halkımıza tam olarak yansıtmıyorlar. E, yalnız on üç bin hektarlık bir alanda gerçekten bunu e, bakın e, ya büyük bir tahribat. Ya o doğamızı ya e, yerde gözüken bir zemin yok. Tamamen her yer yeşil. Her yer bitki örtüleriyle, arılarımız, işte derenin e, yapısı, organik çaylar, hepsi orada yok olup gidecek.
Zeynep Hanım, bakanın kesinlikle biz bu vadeyi yapacağız yönündeki açıklamaları köylüler üzerinde, İkizdere sakinleri üzerinde nasıl etki yarattı? E, Direnişten geri duruyor, duruyor, duracaklar mı yoksa neler yapıyorlar? Bugünden itibaren, bu sabahtan itibaren neler yaşandı İkizdere'de?
Tabii ki durmayacağız. Ee, biz çok net bir şekilde taş ocağı istemediğimizi belirtiyoruz. Ee, söylüyoruz, seslendiriyoruz ve direnişimize devam edeceğiz. Ee, kendileri de e, bu işi hani devletin işi olduğunu net bir dille belli ediyor, söylüyor. Yalnız biz de kararlıyız. Ee, yaşam alanlarımızı terk etmek istemiyoruz. Doğamızın katledilmesini istemiyoruz. Buna e, dur denilmesi için e, biz davamıza devam edeceğiz.
Bakanın açıklamalarında dikkat çeken bir nokta daha var. İki sene burada kalacağız, ondan sonra çıkacağız, kesilen ağaçların yerine yenilerini dikeceğiz, e, yapılan e, tahribatı gidereceğiz yönlü açıklamaları var. Bu size güven veriyor mu? Bu olabilir mi? Bu tahribatı düzeltebilir mi?
Hayır. Hayır, kesinlikle vermiyor. Hayır, kesinlikle vermiyor. Bu bilgi doğru değildir.
E, neden o ağaçlarıyla bilinen vadide e, o ağaçlar tekrar yetişemez mi?
Mümkün değil. Oraya o toprağı sıyırdıktan sonra e, bakın şu e, pazarda yapılan yeni hava limanı için kullanılan taş ocakları e, da alınan taş ocaklarını görüyoruz artık.
Böyle bir şey
Yani bunların mümkün olmayacağını kendileri de biliyor. Buraya biz artık e, bir aqua park yapmıyoruz ki e, güzel bir şey olabilsin. Bu doğayı bozduktan sonra onun yüzyıllar sonra aynı şekilde olamayacağını her doğa bilimci biliyor. Ve doğacılar zaten hepsi geliyor bize bu konuda destekler de veriyorlar. Buradaki yapıyı bozduğunuz anda onun tekrar eski hale gelmesi mümkün değil. Çünkü su yatakları değişecek, e, tamamen bitki örtüsü olduğu gibi bitmiş oluyor. O arıların konmuş olduğu ağaçlar, çiçekler, e, burada yapılan bal, bal küçümsenmeyecek kadar yine az. O peteklerin hepsi ölecek. Toz dumanının her gün bir dinamit patladığını dokuz bin beş yüz kilo e, gram ağırlığında hemen hemen dünya kadar üç yüz on ikiye yakın deliklerin delindiği bir yerde, patlamaların olduğu bir yerde e, hangi bitki örtüsü yaşayabilir? Yalnız onlar değil, e, burada e, şu anda e, fotokapanla çekilen ayılar şu anda <laughs> geziyorlar doğal olarak. E, burada geyikler, e, burada doğa hayvanları, hepsi hepsi var burada. Hepsinin yuvaları değişmiş olacak. Gürültüden herkes kaçıyor.
Evet.
Ki şu anda biz bile çok rahatsız oluyoruz yol inşaatında. Gece gündüz demeden e, delicilerle sürekli sesleri geliyor bize e, ve sürekli çalışıyorlar. Molozların hepsi derenin içerisine atılmış.
Son olarak son olarak köylüler sabahın erken saatlerinde tekrar vadiye gitmek istediler ama vadiye alınmadıkları yönünde bir bilgi var.
Pardon.
Girebildiler mi, bekliyorlar mı, evlerine dönmedikleri yönünde de bilgi var.
Bu köylüler hala bu doğa katliamı dur deyinceye kadar e, direnişleri devam edeceğini umuyorum. E, burada önümüze bir kapı yapmaları hiç sorun değil. Sabahleyin zaten yine milletvekilleriyle oradaydık. Yalnız kendilerini alabileceklerini, halkın giremeyeceklerini söylediler. Ama orası açık bir alan. Ormanın her yerinden insanlar iki üç saat yürüyerek evlerinden rahatlıkla o bölgeye ulaşabiliyorlar. Ve yine biz pasif direnişlerimizi orada da sürdürmeyi düşünüyoruz.
Sayın Zeynep Baş ve Sayın Kemal Baş, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar.
Cezaevlerinde tutukluların İmralı tecridine ve artan hak ihlallerine karşı açlık grevi eylemleri sürüyor. Ancak ihlaller artarak devam ediyor. Yetkililer ise halen sessiz.
Cezaevlerindeki açlık grevleri yüz altmış altıncı gününe girdi. Ancak yetkililer tutukluların taleplerine ilişkin halen bir açıklama yapmadı. Eylem yüze yakın cezaevinde sürüyor. Tutuklular P K K lideri Abdullah Öcalan üzerindeki tecridin ve artan hak ihlallerinin sona erdirilmesini talep ediyor. Öcalan'ın ailesi ve avukatları da Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına yeni bir başvuru yaptı. Önceki başvurulara ise halen yanıt verilmedi. Öte yandan cezaevlerindeki hak ihlalleri de artarak sürüyor. Siirt Baykan'a bağlı Veysel Karani Belde Belediyesi eski eş başkanı Enes Cengiz, Batman'ın Beşiri ilçesindeki yüksek güvenlik